Günaydın. Ben uyanalı çok oldu. Şimdi e, elimi yüzümü yıkayacağım. on birde çamaşır sıram var. Onu atmaya gideceğim. Bu Nazlı'nın şeyi. Bayağıdır poz vermiyorum. Çünkü kaslarım yok oldu. Bugün benimle hazırlananı çekeceğim. Bu tatlış tipimle. Ee, beraber işte hazırlanacağız. Kıyafetimi falan seçeceğiz. Bugün eşofman giymeyi düşünüyorum arkadaşlar. Normalde çok güzel kombinler yapıyorum ama bugün eşofman giyesim tuttu. O yüzden rahat etmek istiyorum. Videoya öyle denk geldi. Yapacak bir şey yok. Eşofmanlı kombinler de candır. Gerisi heyecan. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Direkt e, akşamda maskara kalmış gözümde. Bunu çıkarmayı unutmuşum. Hemen bunu yıkayacağım. Tutma ellerimi açacağım. Burnum akıyor sürekli arkadaşlar. Ee, az önce de elimi yüzümü yıkadıktan sonra çamaşır atmaya gittim. Onu çıkmasını bekleyeceğim. İşte elli dakikaya hazırlanırım. Ondan sonra gelip hazırlandıktan sonra çamaşırlarımı alırım, sererim. Sonra da e, okula gideceğim. Bir buçukta dersim var bugün. Hazırlanalım beraber. Bunumuzu takalım. Tabii ki bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunsuz hazırlanamıyoruz. <laughs> Onları serdikten sonra hemen çıkmam lazım. Çünkü evet, benim fakültem biliyorsunuz ki kampüsün dışında olduğu için otobüs bekleme, işte otobüs bazen gelmiyor, geç geliyor, kaçırabiliyorsun falan. O yüzden erken çıkmam lazım. O yüzden beraber hemen hazırlanıyoruz. Allah'ım çok şükür.
Evet arkadaşlar, şimdi çantamı hazırlayacağım. Aslında yani şöyle dedim ki bu çantayı takmayı düşünüyorum. İçini de hazırlayacağım bununla beraber. Buna işte sadece kullandığım makyajı koyacağım. Yani ayna, saç tokası, bir tane kalem, saç mendil, saç yağını koyacağım. Bu böyle arkadaşlar. Vücut spreyimi atıyorum. Cüzdanı atıyorum. Gözlüğümü atacağım. Su dolduracağım buna. Suyumu atacağım içine. Bir tane de defter almam lazım ama bulamadım. Şimdi ona da bakacağım. Bir tane defter alacağım. O kadar arkadaşlar. Arkadaşlar defterde buldum. Direkt bunu atacağım içine. Yani not alıyorum ama hepsini düzenlemem lazım. Vizeler de yaklaşıyor. dört Kasım'da vizeler var. Bu kurtaracak umarım beni. Bunu da hemen atıyorum içine. Çantamda bunlar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eşofmanımı kombinleyeceğiz. Düz ve sade bir kombin yapacağım zaten. Şimdi Selinay'ın eşofmanları var. Bir tanesi small, bir tanesi medium. Aynı eşofman. Birinin rengi solmuş, solmuş. Birinin, birinin rengi solmuş, grileşmiş. Gri bir eşofmanımız var yani. Diğeri de siyah. Şimdi bunları deneyeceğim. Üzerine de yani aslında bunu sabah giydim. Bu olabilir. Ya da aynı marka bunun pembelisi var. Belki bu da olabilir. Şöyle. Bilmiyorum. Şimdi onu deneyeceğiz beraber. Arkadaşlar size Avrupa yakası Gaffur eşofmanımı göstereceğim. <laughs> Bu şekilde.
Sen ünlüsün.
Yavaş yavaş şimdi.
Özür dilerim valla. Ben de aşkım aşkım diyor.
Kapattım, at şimdi.
Acaba niye karım diyor.
Çıkıyorum arkadaşlar.
Bugün yirmi dört Ekim arkadaşlar. Günaydın. Ben kahvaltı yapıyorum. Ee, menüde patates kızartması var. Bir de iki tane yumurtam var. Normalde bir taneydi. Arkadaşım yumurtasını bana verdi yemediği için. Bunları yiyeceğim. Çok yorgunum. Hastayım sanırım. Suratım çok şey olmuş. Şişkin. Dün işe gitmiştim. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Bekledim ve hasta oldum. Normalde iş üç gündü. Ama sadece bir gün gidebildim. Bugün ikinci gün gitmedim. Belki yarın gidebilirim iyi olursam. Günlüğü sekiz yüzdü gene. Ama hiçbir iş yapmıyorsunuz. Standta duruyorsunuz. Gelen misafirlere işte kahve veriyorsunuz. Kahve boşlarını alıyorsunuz. Geri götürüyorsunuz oraya. O kadar yani. Başka hiçbir zorluğu yok. Duruyorsunuz sadece. Tek şeyi dönerken servis beklediğimiz için çok soğuktu ve ben hasta oldum sanırım. O yüzden de bugün dinleneyim gitmeyeyim dedim. Belki yarın giderim. Öyle arkadaşlar. Masamızı görüyorsunuzdur umarım. <laughs> Kartondan yapılmış bir masa. Evet arkadaşlar, böyle görünüyor. Şimdi deneyip yorum yapacağız hepsi hakkında Nazlı ile beraber. Bunları da deneyeceğiz. Ama böyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi batıracağız kanka.
Değil mi? Midye dolma.
Evet, çok güzel bunun tadı. Şimdi batırdım. Hmm. Hmm. Çok kuru. Evet arkadaşlar, muhteşem manzaramız. Ve Nazlı ile şimdi tatlıları deneyeceğiz. Böyle bir antep fıstıklı, sütlü çikolatalı bir tatlı var. Bir de spangle var. Ve günaydın arkadaşlar. Sonunda beklediğim kargo geldi. on beş gündür bu kargoyu bekliyorum ben. Şimdi açalım beraber. Sanırım kargo firmasıyla alakalı bir sorun olduğunu düşünüyorum. Yani öyleymiş zaten. Ee, tekrar o firmaya gitti. Sonra tekrar e, siparişinizi tekrar istiyor musunuz falan dendi. Ya bana ulaşamadıklarını söylediler ama numaram falan da vardı. Ama neyse ki on beş gün sonunda elime ulaştı. Şimdi beraber bakalım. Tişört ve eşofman almıştım. Şöyle tişörtlerden başlayacağım. Önü böyle. Arkası da şöyle. Arkasının çok güzel. Sade. Arkası çiçek desenli. Bu da çok güzel. Oversize tişört. Bu kırışmış. Bir tık büyük gelebilir bana. Ben bedenimi bilmiyorum sanırım. Ama bu ben bana büyük gelecek bu arada. <laughs> Bel kısmı falan. Şöyle bir şey. Burada markanın logosu var. Paçası da şöyle. Büzgülü. Denemek lazım ama tam böyle şey kışlık içi böyle.
Bir de yüz seksen liraydı bu eşofman. Bir de böyle beyaz bir eşofman aldım. Çok indirimdeydi bence. Çok uygun bir fiyat bir eşofman için. Bu da beyazı böyle. Krem gibi hatta. Şöyle bir şey. Bunun da ucu böyle. Bu da çok güzel. Hatta bu da şey, içi de gene böyle ama diğeri daha kalın. Böyleydi arkadaşlar. Belki denerim, böyle denemeli gösteririm size. Gri eşofman böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Ve şey, çok yumuşak. Çok rahat böyle giyerken falan. Direkt vizelere böyle gidiyorum arkadaşlar eşofmanla. Ya bu medium. Bu birazcık sanki büyük oldu gibi hissettim ama yani bilmiyorum.
De bilebilirim.
Bu şort da böyle durdu. Böyle açık yeşil gibi ama kamerada biraz şey duruyor, garip duruyor. Yani bir tık bol ama yani idare eder. Böyle görünüyor.
K R yirmi bir.
Evet arkadaşlar, tişört böyle oversize, bayağı büyük. Arkadan da
Böyle karşıya geçeceksin.
arkadaki yani logosu, yazıları çok güzel bence.
Burada büyük. Bak güneş alanı var burada.
Böyle boyutu falan da çok güzel.
O sandıkların bakın.
Şöyle indirince böyle.
Şöyle biraz daha büyütüyorum. Şurada bak dolar işareti var.
Böyle içine de sokulabilir.
Gördün mü?
Farklı işte pantolonla falan da olur.
Meltem buraları bir yani.
Böyle.
Buradan yürüttüm aşağı yine buradan geçiyor.
Bu siyah tişört de böyle. Gene aynı beden. Bunların ikisi medium.
Mesela Z T gidiyor. Buna bakıyoruz.
Şöyle görünüyor.
Veriyor. Diğeri şöyle gidiyor falan filan. Buradan mesela atıyorum şuraya mı gideceğim tekrar?
Bence çok tatlı. Bunların ikisi medium.
Buradan geçiyor. Genel olarak hepsi gidiyor yani.
Boyutu falan, bu boynu da çok güzel bence.
Anladın mı? Eğitim araştırma burada mesela başka bir yere gidecek atıyorum.
Çünkü bazı tişörtler böyle biraz boyuna yakın olduğunda ben çok rahatsız oluyorum.
Nereye gidecek?
Bu çok güzel.
K C sıfır altıya gidelim.
Kolu da bu şekilde.
Markantalya'ya.
Bu ikisi medium. Ee, bu şort da medium.
Bak Markantalya'ya gidiyor. Markantalya burada. O buradan gidiyor.
Ee,
Oradan anlıyoruz yani. Gidiyor.
şu eşofmanlara bakalım.
O da gidiyor.
Beyaz olan medium biraz büyük geldi bana ama yani eşofman bu.
Mesela şeye bakalım. Y T S'ye bakalım.
Oversize durması hiçbir şey değiştirmez bence.
Bak bu gidiyor mesela Markantalya'ya.
Bu gri olan da medium.
Burada Markantalya ya burada falan işte.
Böyle arkadaşlar. İkisi de çok güzel, çok yumuşak.
Öyle buradan bakabiliyor.
Bunun fiyatı özellikle çok uygundu.
Çok zor değil.
O yüzden bir alayım dedim. Small bitmişti, o yüzden small almadım. O yüzden medium aldım. Alışverişin sonuna geldik. Evet, selam arkadaşlar. Biz gene çiğ köfte sushi yemeye geldik benim aşklarımla. Ee, çünkü çok seviyoruz ve e, bu üniversitenin girişindeki Komagene'den yemeği çok istiyorduk. Ama bizim kısmetimizde mi yok artık bilmiyorum ama sürekli geldiğimizde kapalı oluyordu. Artık yani bugün denk geldi. Açık olmasını çok istiyorduk. Şimdi beraber <laughs> yiyeceğiz. Aşklarım beni izliyor. Utanıyorum. <laughs> Ee, Doritos'u söyledik. Biz biraz açız. O yüzden iki Dor- üç Doritos'u toplam. Bir de susamlı söyledik. Şimdi onları yiyeceğiz beraber. <laughs> Bana aşık aşık bakıyorlar. Ben şimdi bunları sevmeyeyim de ne yapayım? Arkadaşlar böyle bir soframız var. O kadar güzel görünüyor ki şimdi hepsini yiyeceğiz. Biraz aç olduğumuz için fazla söyledik. Ama hepsini bitireceğimizi düşünüyoruz.
Bak tamam. Bu da böyle. Bak.
Kanka benim parmağım mı olmuyor?